Emile Zola'nın Paris'te doğduğunu, Musevi asıllı bir mühendis olan babasını kaybedince zor bir çocukluk geçirdiğini, çalışmak durumunda kaldığı için lise öğrenimini bile tamamlayamadığını, 21 yaşında paketleyici olarak girdiği kitap evinde müdürlüğe kadar yükseldiğini, romantik şiirlerle başladığı yazı hayatında realist hikayelerle devam ettiğini, deneysel roman denemesiyle naturalizmin dünyadaki en önemli romancısı olduğunu, çalışmalarında müstehcen ifadelere çekinmeden yer verdiği için eleştirildiğini, deneysel roman tekniğine bağlı kalarak anlattığı kişilerin, olayları ve mekanların bizzat tanığı olduğunu, Nana'da bir hayat kadınının hayatını anlatırken genel evlere girip çıktığını, Germinal'de maden ocaklarında gerçekleştirilen grevleri yerinde gözlemleyip işçilerle birebir konuşarak yazdığını, meyhanede Gervaise ve ailesinin hayatından yola çıkarak aslında Paris varoşlarında yaşayan insanların ve işçilerin sorunlarını yaşadıklarından da esinlenerek dile getirdiğini, Yahudi asıllı Albay Alfred Dayes'un suçsuzluğu üzerine yazıları nedeniyle orduya hakaret suçundan bir yıl hapse ve para cezasına mahkum edildiğini, kurtulmak için İngiltere'ye sığındığını, siyasi düşünceleri nedeniyle ülke yönetimi tarafından tehdit kabul edildiğini, 1902'de evindeki şöminenin bacasının iyi çekmemesi sonucu sızan dumandan zehirlenerek öldüğünü, birçok kişinin bu ölümü bir suikast olarak değerlendirdiğini biliyor muydunuz? Ah, dünyanın dört bir yanından gelen, neyi ezip geçtiğini bilmeyen ve buna aldırmayan, cehennemin dibine gitmeye çok hevesli şu bitmez tükenmez insan seli. Hayvanlaşan insan, Emile Zola.